Motobike İstanbul iki bin yirmi üçte Vespa standındayız gençler. Şimdi Vespa'nın üç tane versiyonu var. Sprint, Primavera ve G T S versiyonları var. Şimdi şurada görmüş olduğunuz e, belki on on beş tane ayrı motor göreceksiniz. Bunların hepsi ya Sprint ya Primavera ya da G T S gençler. Onları size tek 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 göstermeyeceğim. Çünkü işte e, rengi değişiyor, üzerindeki e, aksesuar değişiyor, jantının rengi değişiyor, bir şeyler bir şeyler değişiyor. E, farklı bir modelmiş gibi değil, aslında değil. Yani yüz yirmi beşli var, yüz ellili var, üç yüzlü var, iki yüzlü var. E, şöyle size genelde bir göstereyim. Bakın işte Vespa'nın G T S'si. Onun yanında yine bir Vespa e, G T S. Bunların hepsinin motor hacimleri falan değişebiliyor. Şunu göstereyim. Bu neymiş? Üzerinde de okumadan o kadar renkliler ki. Bu e, ya Sprint ya Primavera. Bir görürsem yine Vespa da etiket koymamış. Sağ olsun. E, bulamıyorsun etiket üzerinde. Ben size şu modelleri böyle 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 göstermiş olayım. Böyle bir kocaman camlı, devasa camlı kırmızı bir model var. Bu da G T S'nin e, S süper modeli. Yani bunları size tek tek anlatmayacağım. Göstereyim. Görmüş olun. <clears throat> Çünkü sonuçta üç ayrı serinin farklı farklı versiyonları bunlar. Bu mesela şu görmüş olduğunuz Primavera. Bunun yanında şekli şemaliyle G T S olduğu anlaşılan bir model var. Ondan sonra şu ön tarafta bakın bu da G T S'nin üç yüz C C'lik bir modeli. Böyle e, renkleriyle genel hatlarıyla bir görmüş olun. Yanında yine bir Primavera var. Bir tane elektriklisi vardır. Elettrica ya da One galiba. Elettrica burada var mı yok mu bilmiyorum ama şunu göstereyim. Bu Vespa'nın yanlış hatırlamıyorsam One'dı bunun ismi. Evet. Vespa değil Piaggio olarak geçiyor. Piaggio bir, Piaggio One. Bu elektrikli bir versiyonu. Ee, Elettrica'yı görmedim. Ee, bu sene satılıyor mu satılmıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir göstermiş olayım. Bu da elektrikli bir versiyon. Bir gün olur da Piaggio bayinde bir test motoru bulur da fırsat bulursam şey yaparım. Size gösteririm. M P üç. M P üçü bu farklı. Bu trike. Yani bu scooter değil. Bu üç tekerli bir model olduğu için e, bunlar test motoru falan bulamıyoruz tabii. beş yüz otuz C C olabilir. Bakın M P üç H P beş yüz otuz diyor. Yani motor hacmi ciddi büyük. E, bunun bir rakibi de şeydir. Peugeot'un Metropolis modelidir. Türkiye'de satılan. O da dört yüz C C'di galiba. Bu da dört yüz C C versiyonu. Bak göstereyim. Şöyle e, şekillerine kabaca bir bakın. beş yüz otuz yazıyor. Bir tanesi dört yüz. Motor hacmi olarak varsayıyorum. Çünkü yine bir bilgi etiketi yok. Koymamışlar.
Bunları da böylece görmüş olun gençler. Şu da tahmin ediyorum Sprint, en ufak kasalı olanı Vespa'nın. Evet, kısaca böyle Vespa'yı bir göstermiş olayım. Meraklısı zaten bayilerde bunları gidip inceleyip e, bakabiliyor. Şu en pahalıdır. Bakın bunda mesela fikir vereyim size. Vespa'nın Red'i böyle bir koleksiyon parçası gibidir. Primavera Red. E, fiyatı öbürlerinin iki katı falan oluyor <laughs> genelde. Koleksiyon çok sınırlı sayıda üretiliyor olabilir bunlar. Evet gençler, Motobike iki bin yirmi üç Vespa ve Piaggio standı da böyleydi. Bunu da unutmuş olmayalım. Piaggio'nun e, Türkiye'de zaten uzun zamandır satılan Medley S modeli. <clears throat> Beverly'yi görmedim. Bakın burada enteresan, şimdi bakıyorum Beverly modelini görmedim. Acaba bu sene satılmayacak mı? Bu Medley S. Ha, Beverly varmış. Atlamayalım gençler. Bu da Beverly'nin S. Ee, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz C C motor hacmi var. Ki benim mesela sevdiğim modellerden biridir. Tam uzun yol motoru, yani bin git. Çok da rahat, çok da torku falan acayip yerinde. Ben bunun üç yüz ellisine test, e, sürüşü yapmıştım. Ciddi gücü olan bir motordur. Piaggio Beverly ve Piaggio Medley. Bunları da atlamayalım. Bunları da size göstermiş olayım.